Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüyle karşınızdayız. Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Oo, yan yana iniyoruz bir adamın biriyle. Tamam abi. Sen o tarafa git, ben de bu tarafa gideyim. Kim kimi vurursa. Ama bana bir silah lazım. Tabii ki de ben vururum. Ne o? Teber Baba. Abi P90'a mı geçsem, şeye mi geçsem bilemedim. Dur abi şimdi hemen şuradan bir şeyler lootlanalım. O 6x güzel oldu bak. Şu şeyi de alayım ben. Kar topunu. Şunu da reloadlayayım. Nerede bunlar? 5 kişi. Bulacağız abi. Hepsini bulacağız. Abone olduysanız çok çok teşekkür ederim. Şimdi şuraya bir çatı kurduk bakalım. Oo, soldan var. Ha gördüm. Abi dur. 3'e çek şunu. Ya bu çok seker ki buradan şu an. Aşırı çok seker. Gel baba. Hayda. Oynarım. Şuradan bir çarptıralım ona. Oğlum süper gitti lan. Şaka maka harbiden iyi gitti ha. Tamam burada. Tamam, canımızı basalım biraz. Ben bunları alırım ha. Harbiden alırım ben bunu. Duman attırırım ben şimdi onu. Durun siz. Arkadaşını da kaldıramayacak. Geldim kardeşim. Geldim kardeşim. Tabii şimdi gösterirsin. Neden? Çünkü arkadaşın öldü. Hala iki kişi var abi bölgede. Şu mermileri bir alabilir miyim? Şuradan bir canımızı fullleyelim. Tekrar yukarı çıkacağız. Bu kalan iki kişi nerede? Abi bir de bir şey anlayış yapmışlar. Neydi o? Bu saçma saçma bir şeyler yapmışlar abi. Şu aşağı taraflarda bir yerlere pusuyorlar. Bir de öyle insanlar var daha. Ulan demez olsaydım. Demez olsaydım. Nereden vurdu buna? Oo geliyor. Hemen iki tane vurunca sen beni alacağını mı sandın? Öteki de geliyor. Nerede o? Yanlış yere bakıyorsun bebeğim. Tamam abi, şu gelen beşini de benim temizlemem ne kadar iyi oldu değil mi? Hemen yukarı çıkacağız abi. Hemen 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 hemen. Fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Abi iyi bir silah yok ya. M4 var. Bir araba geldi. Nerede o?
Aa, ben bunu öldürmüştüm lan. İlk öldürdüğüm adam değil miydi bu? Şunu tekrar yükseltelim. Abi gerçekten de iyi bir silah yok. KNT yok, bir şey yok. Ne yapacağız bilmiyorum. P90'da oynamak istemiyorum abi. Paramız var mı? Var var var. Hemen gidelim bir KNT çekelim. Arkadaşlar bölgeden ayrılıyoruz. Abi alan uzakmış birazdan bu arada. Hiç alana da bakmadım ben. 31 kişi var ve 6 leşimiz var ve canlanma hakkımızın 4 dakika 23 saniyesini gördüm. İnşallah güzel bir maç çıkar. Aşağıda bir geyik var. Hareket ediyor mu? Yok, etmiyor. Oraya odaklandım ama adamları göremedim derken adamları gördüm. Dur oğlum dur. Oraya takılmanın sırası değil. Şu çatıya bir in. Adam var. Kill gidecek. Aha baygın. Tamam abi. İşte zaten istediğim buydu. Diğerleri nerede? Abi galiba bottu ama. Arkadaşlar telefonum çalıyor. Telefona bakmam lazım. Şunu da vurayım. Abi geldim geldim. Aa bu ne lan? Aa. Ulan bir telefonla konuşuyordum. Tamam. Şu an devam edebiliriz abi kaldığımız yerden. Oğlum sayı eksilmiş baya ya. Baya baya eksilmiş abi. Yani çok da eksilmemiş ama yine de eksilmiş. Bir araba daha var orada. Canavar kamyona doğru hareket edelim arkadaşlar. Dur dur şu tepeyi alalım biz tepeyi. Oo tamam, ortada gördüm koşuyor. Abi şu tepeye bir geçebilir misin be, gözünü seveyim. Hadi biraz daha hızlan. Gel biraz. Evet. Kardeşim nereye bakarsın? Aha. Oo bak bu güzel sprey. Bu sprey güzeldi. Oynayacağım oraya. Yürü yürü yürü, arkadaşını kaldıracak, yürü. Tamam buradalar. Aman dur abi. Oğlum ben bunlara biraz önce de musallat olmuştum. Çok güzel yer aldım ben. Bu adam içeride mi? Cam basıyor. Yatın lan aşağı. Tamam abi bunları mıhladık. Nesi var nesi yok birazcık bakayım şunlara, adettendir. Bir canımı toparlayayım ben şurada arkadaşlar. Bu arada ben canımı toparlarken siz de abone olmadıysanız hala abone olursanız sevinirim. 12 leşimiz var ve 13 kişi var abi. Sıkıntı yok. Güzel bir rakam. Şunu al hemen. Nerede bunlar? Abi şu tepeyi alabilir miyim? Bu tepeden bana ekmek çıkacak gibi geliyor sanki. Buraya bir drop attı. Nerede abi? Allah!
Ya benim öldürdüğüm adamlar. Öldürdüğüm adamları öldüm. Aa, candan bakın. Son saniye geldim lan geriye. Son saniye. Abi ben bu loot'a konmam lazım. Loot'a konmadım zaten biz bu maçı alamayız otomatik olarak. Beni hala kesiyorlarsa ayva yedik. Vallahi kesiyorlar. Abi ben size ne diyeyim be. Ha, burada da bir var. Vallahi burada da. Aha, gördüm. Hiç bomba da alamamışım. Oynamam lazım. Oynamam lazım. Dışarı çıktı mı? Ya bırakın abi, bu öyle oyun mu olur ya? Arkadaşlar 12 leş 1617 hasar. Vallahi psikolojik olarak zaten geride kaldım. Saat gece şu an 1'i 17 geçiyor. Kardeşim arıyor. Abi gel beni al diye. Ya gitme diyorum, gidiyor işte, ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yine de güzel bir maçtı ama gerçekten de psikolojik olarak geriye düştüm. Neyse, sağlık olsun. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.